Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlarım, şimdi bugünkü konumuza geçiyorum. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz B iki kitabımızdaki beş B konusu olan soru cümlelerinde dolaylı anlatım. Haydi gelin hep beraber gramerimize bakalım. Evet arkadaşlar, biz soru cümlelerini ne zaman kullanıyoruz? Başkasına ait olan bir sözü olduğu gibi hatırlayamadığımız durumlarda bu grameri kullanıyoruz. Evet arkadaşlarım, formülümüz fiil artı ıp, ip, up, üp arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Sonra fiil artı mame artı dık, dik, duk, dük artı iyelik eki artı belirtme eki. Arkadaşlar bakın burada iki tane fiil var. Ama bu fiil farklı fiil değil. Aynı fiilin birincisine ıp, ip, up, üp eki getiriyoruz. İkincisine ise bu gramerimizi getiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bakalım. Kolaylık olsun diye ben size çekimledim. Fiil artı bu, eğer fiilimizin son sesli harfi A, I ile bitiyorsa ıp, E, I ile bitiyorsa ip, O, U ile bitiyorsa up, Ö, Ü ile bitiyorsa üp ekini getiriyoruz. Evet arkadaşlar, sonra fiil artı ben için madığımı, sen için madığını, o için madığını, biz için madığımızı, siz için madığınızı, onlar için madıklarını. Arkadaşlarım, bu gramer A için, yani ma eki için biz bunu kullanıyoruz. Ama M olduğu zaman bunları kullanıyoruz. Bir de şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada K harfi var ama buradaki gramerimizde onlar kişi zamirinden başka hepsinde yumuşak G var. Bakın K harfinden sonra gelen iyelik eklerimiz sesli harfle bitiyorsa bu K harfi yumuşak G'ye dönüşüyor. Biz buna ünsüz yumuşaması diyoruz. Tabii ki sizin de bildiğiniz gibi bu ketçaptır arkadaşlar. Evet, bir de şuna çok dikkat etmenizi istiyorum.
Burada madığını ve madığını, medini ve medini ikisini de aynı şekilde yazdım. Ama arkadaşlar bunların görevleri farklıdır. Bakın buradaki iyelik ekimiz ın, in ekidir arkadaşlar. Bunlar iyelik ekimizdir. Ama belirtme eki ise ı ve i'dir. Bu sen için arkadaşlar. Sen için. Ama o için, o için iyelik ekimiz ı ve i'dir. Buradaki N eki, N harfi ise nedir? Buradaki N harfi kaynaştırma harfidir. Kaynaştırma harfidir. Buradaki belirtme ekimiz ise I, İ harfidir arkadaşlarım. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Evet, şimdi sizlerle beraber örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz, annem bize okula gittiniz mi diye sordu. Bu cümle doğrudan anlatımlı bir cümledir. Evet, bu cümlemiz doğrudan anlatımlı bir cümledir. Biz bu cümleyi nasıl soru cümlelerinde dolaylı anlatıma çeviriyoruz? Buradaki gramerimiz gibi annem bize okula gidip gitmediğimizi sordu. Bakın bu cümlemiz ise dolaylı anlatımdır. Bir de arkadaşlar soru cümlelerinde dolaylı anlatım yaparken, yani biz bu grameri kullanırken bakın arkadaşlar sadece sadece mı, mi, mu, mü soru eki varsa bu grameri kullanıyoruz. Ama kim, ne, kaç, hangi, neden, nasıl, ne zaman, kime, kimde gibi soru ifade eden kelimeler varsa bu grameri biz ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın tekrar altını çiziyorum. Burada mi ekimiz var ve fiilimiz gitmek. Gitmek fiilini iki defa yazıyorum. Birinci defa ne koyuyorum?
Ip, ip, up, üp ekini koyuyorum. İkinci defada ise fiilin son sesli harfine göre buradaki gramerimizi yerleştiriyorum. Başka bir örnek verelim. Misal fiilimiz koşmak olsaydı koşup koşmadığımı olacaktı. Fiilimiz sevmek olsaydı sevip sevmediğini olacaktı. Fiilimiz oturmak olsaydı oturup oturmadığını olacaktı. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir örnek üzerinden bütün şahıslara göre çekimleyelim. Evet arkadaşlar, Rahaf bana kitap okudun mu diye sordu. Ben bu cümleyi nasıl soru cümlelerinde dolaylı anlatıma çeviriyorum? Haydi izleyin görelim. Rahaf bana kitap okuyup okumadığımı sordu. Arkadaşlar burada bana yazıyor, madığımı kullanıyorum. Devam ediyoruz. Rahaf sana kitap okuyup okumadığını sordu. Rahaf ona kitap okuyup okumadığını sordu. Rahaf bize kitap okuyup okumadığımızı sordu. Rahaf size kitap okuyup okumadığınızı sordu. Rahaf onlara kitap okuyup okumadıklarını sordu. Evet arkadaşlarım, örneklerle devam ediyoruz. Aysel Hoca öğrencilere bu konuyu anladınız mı diye sordu. Arkadaşlar bu cümle soru cümlelerinde doğrudan anlatım. Ben bunu soru cümlelerinde dolaylı anlatıma nasıl çeviriyorum? Haydi gelin hep beraber yapalım. Bakın arkadaşlar, burada mı ekimiz var. Eğer mı soru ekimiz varsa bu grameri kullanıyoruz. Fiilimizi, aynı fiili iki defa yazıyoruz. Birinci fiile ıp, ip, up, üp ekini getiriyorum. İkinci fiilimize ise buradaki ekimizi koyuyorum. Bakalım Aysel Hoca öğrencilere bu konuyu anlayıp anlamadıklarını sordu. Bakın öğrenciler onlar. Burada Bana olsaydı anlayıp anlamadığımı olacaktı. Bize olsaydı anlayıp anlamadığımızı olacaktı. Size olsaydı anlayıp anlamadığınızı olacaktı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar daha önceden öğrettiğim bir grameri burada karşılaştırmak için yazdım. Bakın, arkadaşım bana Mersin'e ne zaman geldin diye sordu. Bu arkadaşlar soruyu ne zaman kelimesiyle yapmış. O zaman ben bu grameri kullanmıyorum. Daha önce öğrendiğimiz grameri kullanıyorum. Nasıl mı? Arkadaşım bana Mersin'e ne zaman geldiğimi sordu. Bakın aynı fiili iki defa yazmadım. Çünkü burada ne zaman var. Arkadaşlar ne zaman, nasıl, kim, neden, kime, kimde gibi soru ifade eden kelimeler varsa ben bu grameri kullanmıyorum. Evet arkadaşlarım, bugünkü konuyu inşallah herkes anlamıştır. İnşallah size çok faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın, sakın hasta olmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.